Herkese merhaba arkadaşlar, ben Neco Baba. Babalar bugün hep beraber gene Sweet Bonanza oynayacağız. Kardeşim 10.000 liralık bir kasam var. Şöyle 5.000 liralık bir alım yapacağım. Haydi bakalım, kazamız mübarek olsun krallar. Baba beni üzmeyeceksin Sweet. Bu aralar var ya, göz bebeğimsin harbi, göz bebeğimsin ya. İki gözümün çiçeğisin bebeğim. Haydi lan. Çok iyi oğlum. Devam lan. Ananı satayım, geliyor musun baba? Gelmez misin babana? Babana gelmez misin Sweet'im? Koçum benim be. Şuna bir bak kral, şuna bir bak oğlum be. Nice bebeğim, iyisin amına koyayım. Harbi iyisin. Güzel başladık baba. Harbi güzel başladık. Ananı sikeyim. 100x durur mu baba orada ya? Baba at. Devam. Oğlum şu muz amına koyayım. Muz lan. Nice oğlum. Oynatır mısın? Güzel baba. Güzel güzel güzel. Şu karpuz da geleydi iyiydi lan. Manavcı olacağız amına koyayım bu gidişle. Harbi manavcı olacağız. Haydi oğlum. Karpuz. Güzel. Muz muz muz. Ananı sikeyim, o da geldi. At bir çarpan. Düzgün bir çarpan oğlum be. Düzgün bir çarpan. Güzelsin evlat. Karpuz da gelir. Nice oğlum. Muz da geldi. Bir çarpan daha. Güzel bir çarpan oğlum. Yapma be babam. İyi abi iyi. Gene iyi abi. Sıkıntı yok. Çok güzel abi. Başlangıç çok iyi yaptık abi. Çok güzel. Oynadığımız kasaya geldik. Ananı satayım. Devam baba. Güzel. Mavi. Muz oğlum. Yap be bir güzellik be. Gider ayak yapaydın bir güzelliğini. Güzel abi. 11.000 diyorum abi. Kısaltarak 11.000. Çok güzel. Kral. Durmak yok, yola devam diyorum. Bak başka hiçbir şey demiyorum. Durmak yok, yola devam. Haydi kanks. Baba bak. Daha oyuna girmeden veriyor amına koyayım. Daha oyuna girmeden veriyor benim evladım. Haydi oğluma. Haydi oğluma. Hasan kulaklarını çınlasın burada Hasan. Sen yapmadın lan bir bana şunu. Haydi oğlum. Yapma amına koyayım. Haydi. Spin bitti pezevenk. Spin bitti amına koyayım ya. Güzel oğlum. Oğlum karpuz amına koyayım. Karpuz be. Gelir misin artık? Haydi. Çok güzel abi. Yoksa sıçtıydık. Harbi sıçtıydık amına koyayım. Hiçim vereceği yoktu. Haydi oğlum lan. Muz güzel. Ne gelir ne gelir? Abi devam ettir amına koyayım ya. Devam ettir. Karpuzdan devam ettir amına koyayım. Çok güzel abi. Muz da. Muz muz.
Babam bu ne amına koyayım ya. Çok güzel. Devam. Ananı sikeyim. Bir çarpan daha lan. Lan bir çarpan daha lan. Güzel abi. Çok güzel abi. 13.000 lira. Sonunda amına koyayım. İyi yırttık. Ne gelir abi çarpan? Ananı sikeyim. Devam. Devam. Devam oğlum. At baba bir çarpan. At lan bir çarpan. At amına koyayım artık. At lan at. At. Baba at be. Güzel abi. Bugün Roku'yu dağıtacağız abi. Bugün Roku'yu dağıtacağız. Roku betin içinden geçeceğiz. Devam kral. Devam. Abi şöyle bir alayım. Şöyle bir 10.000 liramız kalsın kral. Ne olur ne olmaz. Sağ solu belli olmaz bu ipnenin. Abi oyunu almadan verdin amına koyayım ya abi. Sen kralsın oğlum. Devam. Devam babam. Nazar değmesin oğlum abi. Nazar değmesin. Geliyor mu kral? Güzel oğlum. Kap baba şunları da kap lan kap. 2, 4, 6, 7 ananı satayım. Yoksa oyun mu beni dolandırıyor diye saydım anasını satayım valla. Geliyor musun? Abi uzatma geldi. Çarpan. Çarpan oğlum. Çarpan. Salla. Üzüm. Buz buz. Çok güzel oğlum. Babam çok iyi. Ne diyeyim? Çok iyisin lan. Güzel abi. Daha 8 spin var. Gelir misin? Haydi. Haydi koçum. Muz alırız kesin. Kesin muz alırız. Çarpan amına koyayım. Güzel bir çarpan daha. Baba bir tane daha lan. Adam gibi bir çarpan at lan. Yapma kuzum be. Güzel abi. 5700'de buradan tokatladık. Abi harbi iyi tokatlıyoruz bu arada. Gelir misin kral? Çok iyisin oğlum. At amına koyayım bir karpuz. Patlat amına koyayım artık. Patlat. İyi baba. Çok güzelsin lan. Abi şuna bir bak ya. 12.500 lira. Paraya bir bak paraya. Kral 10.000 lirayla başladık abi oyuna. 10.000 lirayla başladık. Kafana 22.000 lirayı aldık zaten. Daha ben ne diyeyim oğlum sana. Çok iyisin babam. Bir tur daha oynat bana. Elma çok iyi. 2 değil lan, 2 değil. Bu işin hakkı 2 değil oğlum ya. En kötü 10 at, 15 at. 2-2 gidiyoruz anasını satayım. Vereceksin mi? Canın sağ olsun. Güzel abi, 34.000 bandına çıkarttık abi oyunu. Güzel baba. Hiç sıkıntı yok. Kral şuradan bir alım yapalım hadi.
Bak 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 bak. Geliyor musun oğlum ha? Geliyor musun oğlum ha? Yüzme babanı. Yüzme şu babanı. Haydi oğlum. Çok güzel oğlum. Muz muz. Muz oğlum. Muz amına koyayım ya. Güzel baba. Mercan mi? Oğlum risk aldık amına koyayım. Ver artık. Güzel. Oynat. Çok iyi oğlum. Ananı satayım. Üzüm de gelir. Üzüm de gelirdi amına koyayım ya. Oraya harbi üzüm de gelirdi oğlum ya. Sonra bir çarpan daha patlatacaktım. Bu iş bitecekti ya. Kuz doğuruyoruz burada ya. Haydi oğlum. Güzel kral. Karpuz. Güzel abi. Çarpan güzel. Tamam. Bak buna dediğim bir şey yok abi. 11.700 de buradan attık. Yaparız baba biz sporu. Haydi. Bizim ata sporumuz lan bu. Haydi lan. Benim atalarım zar atıyormuş amına koyayım. Ananı sikeyim. Zar. Zar dedik uzatma geldi. Devam. Devam baba. Devam baba. Devam eder misin? Devam et babam, devam et. Hızlı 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 hızlı. Elma. Nice oğlum. Üzüm de gelir. Kral bir çarpan daha. Kral haydi. Adamına koyun. Bir çarpan daha. Atar mısın? Atar mısın? Canın sağ olsun oğlum. Çok iyi lan. Ananı satayım. Çok iyi abi. 21.000 lira diyorum abi ben buna. 52.000 lira abi tek oyunda. Ananı sikeyim. 25 çarpan dedim orada ya. Kaçtı gitti ya. Güzel mavi de alırız. Mavi. Çarpan gelir. Çarpan gelir. Çarpan at. Adamına koyayım artık. At babam. Çok iyisin lan ananı sikeyim. Çok iyi lan. Oğlum sen ne yapıyorsun amına koyayım ya. Abi oyunu parçaladık amına koyayım. Harbi oyunu parçaladık. Babalar oyun süper amına koyayım. Haydi baba, haydi baba, haydi baba. Saldırak amına koyayım. Haydi. Bugün Roku'yu dağıtmamız lazım abi. Kanka şimdiden iyi lan. Harbi iyi baba ya. 10.000 bastık, 40.000 lira şu anda kasamız var abi. Haydi. Haydi kral. Nice oğlum. Devam, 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 devam. Çok güzel baba abi. Alır mısın? Canın sağ olsun babam. Harbi canın sağ olsun. Çok güzel oğlum ya. 24.000 de buradan baba. Daha oyun var, daha var. Geliyor musun? Geliyor musun babana? Güzel. Güzel abi. Güzel.
Muz. Ananı sikeyim bana geldi lan. Patlat amına koyayım. Patlat patlat. Çok iyi baba. Çok iyi. Abi 29.000 cukka. Daha oynat oynat oynat. Seni yerim amına koyayım ya. Seni yerim oğlum. Baba vur lan. Aferin oğlum ha. Ananı sikeyim. 50x amına koyayım. Bir tur daha çevirseydin var ya amına korduk oyunun. Harbi içinden geçerdik kral. Geliyor musun? Aha. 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 100x 100x 100x. Bu lan. Bu lan amına koyayım. Bu lan. Güzel abi. Çok güzel abi. Şunu saymasına bir bak baba. Şunu saymasına bir bak. 83.000 lira. Ananı sikeyim. 123.000 lira baba. Kalak mı gidek mi? Kalak mı gidek mi? Amına koyayım. Aklım bulandı ya. Kral bir tur daha ya. Şuradan bak şöyle yapalım. Alayım şuradan abi. 10 tane. Gel kral. Baba yüksek yüksek 10 taneyi çok yüksekten alacağız dur. Paramı eritemem amına koyayım öyle çat diye. Şuradan bir yoklayayım amına koyayım. Şuradan bir yoklayayım. Gel baba. Gel baba. Haydi kral. Güzel abi. Bak. Haydi. Bir soksan şurada oyuna. Oyuna bir soksan şurada. En kötü şurada 8-10'da şuradan versen. Buna koyayım haydi be. Baba. Alımımızı yapalım. Yolumuza bakalım ya. Bizden iyisi yok kral. Alımımızı yapacağız, yolumuza bakacağız baba. Mantık bu. Taktik yok, bam bam bam. Kral. Haydi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum. Ya hak. Geliyor baba, geliyor baba. Bak bak bak. Oğlum şurada bir iki tane bir şey alsaydın ya. Motive oluyorum amına koyayım. Orada bir iki tane bir şey aldığı zaman daha mutlu giriyorum oyuna. Haydi oğlum. Boş geçme amına koyayım ya. Güzel. Devam. Çarpan gelir mi? Gelir oğlum. Gelir oğlum. Çok güzel abi. Abi çok güzel abi. 26.000 lira. Güzel abi. Yatırdığımızın yarısını aldık. Kral at. Güzelsin. Muz da gelir. Muz da gelirdi be. Yapma oğlum. Güzel abi güzel. 10.000 de buradan. 38.000 bandına çıktık abi tekrar. Haydi. Ama yatırdığımızı veren kötü. Ananı satarım. Haydi lan. Nice oğlum. Çarpan amına koyayım çok iyi. Çok iyi abi. Abi çok iyi. 14.000 diyorum baba şuna.
2000 kârdayız kral. Ananı sikeyim. Uzatmamız da geldi ki var ya. Oynatır mısın oğlum? Oğlum ne olur oynat. Ne olur. Çok güzel abi. Muz. Üzüm üzüm üzüm. Abi bir çarpan daha gelir mi? Geldi bile, geldi bile. O evladım kırmaz babasını. Seni seviyorum oğlum. 67 bin ananı sikeyim. Paraya bir bak baba. Baba paraya bir bak. Kral oynat. Baba bir çarpan daha atar mısın? Canın sağ olsun. Daha ne yapsın amına koyayım adam. Adam daha ne yapsın amına koyayım. Hasan'ın yapmadığı güzelliği yapıyor bana amına koyayım ya. Harbi şu Hasan Yavşan'ın yapmadığı güzelliği yapıyor ya. Kulakların çınlasın Hasan. Güzelsin oğlum, güzelsin. 123 bin lira. Güzel abi. Kral. Bir tık aşağıya düşelim alalım mı? Yoksa buradan devam mı edelim? Ya aklım bulandı amına koyayım ya. Bence bir tık aşağıya düşelim ya. Bir tık. Ne diyorsunuz babalar? Oyun şöyle olunca benim aklım bulanıyor amına koyayım ya. Kral üzmeyeceğim bizi. Kral üzmeyeceğim bizi. Gel baba, gel baba, gel baba amına koyayım. Bir tık aşağıdan. Kanka buradan en kötü 70 bin lirayla çıkmamız lazım baba. 70 bin lirayla. Abi 10 bin liralık kasayla yaptığımız harekete bir bak ya. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Yapma babam. Babam yapma amına koyayım ya. Verdiğime say deme sakın. Güzel oğlum. Güzel bir çarpan var ya, buraya yakışır amına koyayım ya. Ananı sikeyim. Geliyor musun? Haydi oğlum. 6 yetmez. 6 yetmez oğlum. Haydi. Uzatma geldi. Güzel abi. Çok güzel abi. 6 burada yeter abi. Ne diyeyim? Uzatma var ya. İyi oldu. Vallahi ilaç ilaç. Kral haydi. Şurayı niye vermedi? Ama güzel. Mavi mavi. Amına koyayım mavi. Üzüm geldi. Bir çarpan daha. Haydi lan. Ya da uzatma oğlum. Güzel abi. Bu da güzel. Nice oğlum be. 24 bin baba haydi. Vermen lazım. Ananı sikeyim. Geliyor. Geliyor gelmekte olan. Babacım geliyor gelmekte olan haydi. Nice oğlum. Patlat amına koyayım patlat. 100x. 100x. At lan bir çarpan. At amına koyayım artık. Oğlum bir çarpan at amına koyayım. Çok güzel abi. Sonunda anasını satayım. Alamayacağız zannettim amına koyayım ya. 47 bin lira. Atar mısın? Atar mısın?
İyi abi, zarar yok. 2000 lira kar. Tamam abi. Sen dur amına koyayım. Sen dur. Sen dur. Sen dur. Gel kral gel. Gel amına koyayım gel. Devam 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 devam. Vazgeçmeyelim amına koyayım ya, değil mi? Arkadaşlar. Bir tur daha atalım ya. Psikolojim bozuldu. Amına kodumun oyunu var ya. Az değil baba, 50 bin lira basıyoruz ya. 50 bin lira. Tek zarda 50 bin. Haydi oğlum. Babam son el amına koyayım. Son el. Ver çıkalım amına koyayım. Ver çıkalım baba. At lan bir çarpanı koçum. At lan ananı sikeyim senin ya. Baba boş geçme. Yapma oğlum. Bana hırs yaptırma. Bütün parayı bitiririz amına koyayım. Haydi. Kral güzel abi. Güzel. Güzel abi. Başlangıç için iyi. Haydi oğlum. 5 spin kaldı baba. 5, 4 kaldı. Amına koyayım at. 3. Ananı sikeyim. Gel lan. Nice oğlum. Ama güzel bir şey daha at. Kral at artık amına koyayım. Çok güzel abi. 12 de oradan geldi ya. Gelir mi bir tane daha? Olsun baba. Çok iyi abi. 12 var ya. Beni kurtardı amına koyayım. Harbi kurtardı. 71 bin lira. Söyleyemedim amına koyayım. Ağzım yüzüm birbirine yapıştı. Çok güzel abi. Babalar benden bugünlük bu kadar. Akşam yayınım var. Herkesi bekliyorum krallar. Haydi bakalım. Kazamız mübarek olsun. Kendinize iyi bakın babalar.